Merhaba arkadaşlar. Durun arkadaşlar.
Bugün Livik
Görüş şey giriş yapamadım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gameplay. Livik videosu yani öyle. Bu benim arkadaşım. Kendisi Yusuf'tur. Karen.
Kur'an.
Şimdi çekeceğiz video işte.
Kur'an ben topu.
Öyle. Arkadaşlar sesini kapatmışım. Konuşamıyor yani. Arkadaşım sakattır. Karen arkadaşlar. Arkadaşım sakattır. Bu videoyu özel arkadaşlar. Sizden 50 like bekliyoruz. Evet bakın arkadaşlar Yusuf çok etik tetiktir.
50 like sonra sopa sokacağız.
Karen.
50 like sonra götüne sopa sokacağız.
Bakın arkadaşlar, bakın bakın bakın. Barajda şeyini veriyor. <laughs> Köprü altında veriyor ha. Bakın arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar.
Köprü altı 32 kere şaşırdı.
Arkadaşlar görüyorsunuz Allah. Arkadaşlar başladık. Sesi kapatıyorum arkadaşlar. Takım sesini. Arkadaşlar durun bakayım. Direkt şey iniyoruz. Yok kardeşim. Kardeş kalk git. Arkadaşlar yani ailevi problemlerim var. Kardeşim.
Arkadaşlar vallahi Ne problemi var abim engellidir.
Ya kalk git buradan.
Ayağı sakattır. Gönderdiğiniz her bir like onun için bir baston parası.
Arkadaşlar şimdi like isteyeceğim kardeşimden. Like iste.
Hepinizin amına.
Ters. Arkadaşlar sansür sansür. Duymadınız duymadınız, buraya sansür koyacağım.
Sansür koyalım.
Sansür sansür.
Sansür koymamız.
Sus Enes. Sus oğlum, sus oğlum.
Adamlar bizi çoğaltacak.
Oğlum sus sus sus. Evet arkadaşlar görüyorsunuz ilk şeyimizi bu katil. Abi abla. Abla ne yapmaya çalışıyorsun lan? Arkadaşlar işte bakın buna kaçış deniyor. Buna kaçış deniyor. <laughs> Arkadaşım orada kaldı. Arkadaşım öldürdüler galiba. Değil mi arkadaşlar yani.
Arkadaşlar bedavadan 6x AKM bulduk, kaçalım biraz.
Hani- Hani arkadaşlar yani yapacağınız arkadaşınızı bırakmak, kaçmak. Bu kadar. Ama her zaman bilin ki arkanızı koruyan bir arkadaşınız vardır. Ben iki de osurup can.
Orada ateş
Dur Enes. Arkadaşlar şimdi dalıyoruz. 1x şampiyonum ben. Yani çok iyi oynuyorum. Birinci şahıs. Arkadaşlar telefon ölmeseydir. 13 kişi var. Arkadaşlar kurşun almadık ama bir şey olmaz. Arkadaşlar Uzi'nin şeyi vardı. Ölüm duyurusu vardı yani. Ne diyeyim ya? Ananı. Arkadaşlar görüyorsunuz yani buna şey deniyor. Bakın arkadaşlar ölüm duyurusunu görüyorsunuz. Biz de zenginiz. Zengin olmasak da gönlümüz zengin. O ne biçim laftı? Arkadaşlar adam buradadır. Pusuyor. Amin.
Arkadaşlar gördünüz bak bu benim adamımı öldürmüştü. Yusuf'u bu öldürmüştü. İntikamımızı aldık. Ananı satayım. Arkadaşlar görüyorsunuz bak ben çok tanınan bir YouTuber'ım. O yüzden şey yapmaya geliyorlar. Arkadaşlar erkekliğin %90'ı kaçmaktır. O yüzden kaçış planı. Enes kalk git buradan, YouTube'un sesi geliyor. Ben de burada YouTube çekmeye çalışıyorum. Benim odağım dağılıyor. Adam nerede oğlum? He? He? Adamlık pusmak mı lan? Adamlık kaçmaktır. Sen pusmak. Olmaz böyle bir şey. Arkadaşlar kit saracağım. E de balla balla bak. Bir şey demiyorum. Sen Allah etsin tamam. Geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum yanına seni öldüreceğim. Sen. Diyecek laf bulamadım. <laughs> Arkadaşlar. Bir dakika. Oraya atlamıyorum. Arkadaşlar direkt şeye gidiyoruz. Arkadaşımın yanına. Yusufcan'ın yanına gidiyoruz. Yusufcan Balkaba.
Arkadaşlar Yusuf'un bu arada 10 yaş her zaman götüne bir
Aha Yusufcan'ı öldürdüler arkadaşlar. Şimdi öc almaya gidiyoruz bakın. Yusuf ölme.
Arkadaşlar Yusufcan'ı
Enes.
Öcünü almadan öleceğiz. Bu bir kesinlik.
Ölüyor. Telefon ölüyor. Arkadaşlar telefon ölüyor.
Yerde yatanı görmelisin ki.
Arkadaşlar telefon ölecek. Telefon ölüyor galiba. <clears throat> He? Yusuf'u nasıl öldürürsünüz lan? Sizi bıçaklarım. Yusuf gel. Yusufcan. Yusufcan gel. Gel oğlum. Arkadaşlar bir çatışmaya girmişiz. Benle Yusuf öleceğiz galiba. Yusufcan kit sar. Bende kit yok. Karan.
Sesim kalkması
Arkadaşlar aslında sesim duymuyor. Az söyleyeyim size yani. Sonra niye kendi kendine konuşuyorsun demeyin.
Arkadaşım hocam.
Arkadaşlar adamı gördüm. Aa, buradadır. Koran. Benim gözlerim şahin gibidir. Ama bana kurşun lazım. Silah lazım.
Arkadaşlar gözlerim şu an neden?
Kalmış 32 kurşun. Hatta durun arkadaşlar bir planım var. 31 kurşunumuz kaldı. Hayat memat meselesi yani bu. Aa, arkadaşlar Uzi buldum. Yargı dağıtmaya gidiyoruz. Hemen Uzi bulduğumda çok sinirleniyorum. Bana bir şeyler oluyor. Arkadaşlar 7 leşimiz var.
Sonra da ölüyorum.
Gameplay'imiz çok güzel değil mi? Arkadaşlar bak abone olun. Baran. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani ben çok iyi bir şeyim. Oyuncuyum.
Sandım bir an ölmüşsün ha.
Yok lan.
İşin şansa gir bir an ölmüşsün sandım.
Arkadaşlar bak bu adam beni çok sabrımı zorluyor. Ben gideceğim üstüne dalacağım galiba.
Çık. Aha bak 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 bak. Oh, yılan gibi hareketler yapıyor. Kur'an. Yusuf bana şey atıyor. Yusuf delisin o.
Hayır. Yusuf adamı da.
Biz de dalırız oğlum. Erkekliğin %90'ı dalmaktır.
He, o yüzden kaçıyorsun.
Onda videonun başında ne demiştim? Kaçmaktır. No.
Videonun başına hatırla.
19 kuruşun. Bırak. Arkadaşlar yani ben diğer YouTuber'lar gibi değilim. Yani param yok. Fakirim. Öyle hesabı oluşturmaya çalışıyorum. Ben diziyorum, yeniden diziyorum. Kur'an öyledir. Yani like atarsanız sevinirim. Kur'an. Arkadaşlar bilmiyorum, belki şey alırız. Bu nedir?
Böyle.
Neydi lan adı? Royal Pass değil, geri zekalı. Royal Pass zaten ben alıyorum.
İşte.
Royal Pass 200 lira da nedir? Arkadaşlar bunu ne yapattır nerede ben öldürmeden durmayacağım.
Napat 3 numaraya vurdu. 3 numaranın yanına bak.
3 numaraya vurdu he. Geliyorum. Geliyorum. Ecelin geliyor. 3 numara nerede öldü lan? Oğlum 3 numaranın öldüğü yeri gözükmüyor. Arkadaşlar kimin Yusuf bana sayı saydırıyordur kesin ses açmadım diye. Ama artık yapacak bir şey yok. Gördüm adamı. Gördüm. Arkadaşlar izleyin. Fevkalade vuruş. Bu nedir? Karba. Bu kadar yani. Aa Yusuf vuran. Gel buraya. <gasps> Geliyorum. Sana öldürmeyeceğim. Durmayacağım. Bir şeyler olmaya başladı.
Napat. Efe Napat. Napat'ı vurdu.
Aha vurdu lan bizim adam.
Napat'ı vurdu. Git Napat'ı lootla.
İlk defa. Arkadaşlar çok 1x'te oynuyorum değil mi? Yani o yüzden kötü biraz.
Arkanda da.
Napadı vurdu lan o. Ama onun şimdi şeyi vardır. Yeniden canlanma hakkı vardır. Biz öyle adamları çok gördük kardeş.
Öldürdük sonra öldük.
Ha yok, bir keresinde YouTuber vurmuştum. Ama o zamanlar yani YouTube çekmiyordum kardeş.
He. He, bir kere YouTuber'ı vurmuştuk. Sonra da gitmiştik bakmıştık. Vurmuştuk. He. Yoksa YouTuber bizi vurmuştu.
Takımın hepsini almıştı.
Lamborghini ile geçiyordu. Herkes öldürmüştü.
Oğlum hatırlamıyorum, ben şey öldürmüşüm, bir tane adam öldürmüştüm.
TikTok bir şey bir şey değil. YouTube.
Arkadaşlar ben vuracağım, vallahi vuracağım bak. Bu bizde, bu oyun bendedir ya. Bak bu ayıdır. Koran.
İnse ben de benim. İn in.
Geri zeki inmen lazım he. Adamsın. Top yap bizi.
Top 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 top.
<gasps> Oğlum acaba top yaptıktan sonra şeyin ayının içinde şeyini mi görüyorum lan?
Sıkamıyorsun.
Birinci şahıs. Oğlum girseydim keşke. Vay içindeki şeyi görebiliyorum galiba. <laughs> Şeyini görebiliyorum.
<laughs>
Anladınız. Hani arkadaşlar patlatıyorum kendimi. Şakaydı. Siz gülün diye.
Ne yap? Oğlum bu ölmemiş.
Hı?
Ha önümüzde önümüzde önümüzde, Kur'an önümüzde. Ön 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 git. Yusuf korktu biraz arkadaşlar. O yüzden. Yoksa biz onun şeyini alırız. Ha bak önde önde. Arkadaşlar ben bunu vurur muyum sizce? Vurursam 50 100'e çıkartıyoruz. 100 like. İsterim. Kur'an. Söyleyeyim yani sonradan demeyin. Şey yapacağım, sonra üstüne bıçak atacağım adama. 100 like mi isteyeceğim, tamam mı kardeş? 100 like. 100 like çok görmeyin yani ya. Bir şey değildir ha. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Yani bunlar bottur. Ben bunu vurabilirim istersem. Arkadaşlar vuramıyorum. Kolsuzum. Kolsuz.
Az önce vurdun değil mi?
Vururum vururum. Şaka ettim bak izle. Yani bu kadar.
Az önce.
Arkadaşlar izleyin. Gördünüz. Aa ben bunu daha önce öldürmedim.
He.
Bir tane de orada var.
Adam durdu gibi öldü.
Dur hele orada. Ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum o ne yaptı?
Sen gibi.
Ne yaptı? Ne yaptı? Ne yaptı?
O tarafa gitme.
Kör oldum lan.
Adam zaten önünde vurdu.
Yusuf kurtar beni Yusuf. Help me bro. Sen Allah belanı versin çocuk.
Ne?
Öldür öldür. Çek çek. Geliyorum geliyorum. Ecelin geliyor. Ecelin gelecek. Arkadaşlar görüyorsunuz yani <laughs> cebelleştiğimiz işlere bakın. <laughs> Moralim bozuldu. Kardeşim çağıracaksın çağır.
Abi ne bir de
Ne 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 ne. Bu çocuğun elindeki AVM bende olsaydı var ya.
Çağırmaya atla.
O gidiş o gidiş. Adam öyle vurmuştum. Öyle vurmuştum. Yani 4S atıyorlar ya. 4S diyorum. 3S atıyorlar ya M4'te. Ben onlara AVM ile 5S atardım. İddiasına da varım. Kardeş.
Bir S atacağım sonra bir S de kafasına atacağım.
Arkadaşlar benim adam yeni öldü lan. 11 eleme ne? Çüş. Ne yapmışsın? Yargıda atmışız lan. <coughs> Arkadaşlar hastayım. Lütfen abone olun. Abone olun. Like atarsanız çok iyi sevinirim valla.
Arkadaşlar bir üzülürüm var.
Arkadaşlar diğer videoyu izlemeyi unutmayın ha valla bak o da çok güzel değil.
Arkadaşlar.
2 vs 2 gun game. Gay game değil. Gay game olmaz. Gun game. Arkadaşlar yarın ameliyata gireceğim. Sol böbreğimi vereceğim.
Destek veriyorum.
Desteklerinizi bekliyorum. Hesabı öyle dizerim ben. Sol böbreğimi vereceğim. Hesabı dizeceğiz tamam kardeş.
Senin götünü götürdük.
Arkadaşlar ama hesap da güzel değil mi? Baran. Oynamak isteyen ID'sini yazsın. Valla oynarız. Baran.
Benim adım 15. Deşerim seni Kunteş.
Tamam hani söyleyeyim yani dersler boştur. Kur'an. Doğru. Aklıma çok kötü bir plan geldi. Şimdi buna bomba atar takarsam. Dün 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 dün. Hani sevdiğim silahlardan bir tanesi de Uzi'dir, söyleyeyim sonra. Deşeriz. Yani yükseltebilirim. Onda olduğu için seviyorum. 5 liram var. Ben 5 lirayla ek nasıl alacağım bomba 2? Enes. Enes. Ya şey bomba 2 takarsam olur. Yükle ne demek? Yüklendi. Ne yükledim lan ben az önce? Ha, bomba 2. Kur'an buldum. Kitap buldum. Şimdi bakacağız. Arkadaşlar. Ya ben o kafayı yordum mu? Bütün problemleri çözerim bak. Kardeşim yani benimle şey yapmayacaksınız. Arkadaşlar belki vuruş videosu da gelir ama bilmiyorum artık. Yani arkadaşlar bir de TikTok'um var. Eğer bir şey yapabilirsem TikTok'un şeyini de bırakırım oraya. Oradan da takip etseniz olur ha. Valla 200 takipçim var.
Arkadaşlar arbelet vuruş yaparsam 500 beğeni kalkarsınız.
He 500 beğeni valla. Arbaleti vurursam var ya 500 beğeni. 500 beğeniniz ne oğlum? Daha 23 takipçiyiz zaten. 27'dir 23'tür nedir? Bir de arkadaşlar iki videoda beğenen, abone olanların adını göstereceğim. Söyleyeyim. Bir de arkadaşlar kaydı durdurmuştum ha. Söyleyeyim size. Annem geldi. Şimdi gideceğim ben şeyimi alacağım. Öcümü alacağım. Bunlar beni öldürdüler. Böyle olmaz. Kapıyı patlatır. Yeter. Yeter, delirdim. Delirdim. M4 ver bana, M4. M4 ver bana. M4 ver. Aha. Şunu alayım, lazım olacak. Arkadaşlar şu M4 değil mi ya? Belandır belandır. Arkadaşlar Allah bunu alacağım ben. Gideceğim de alacağım sonra. Yo yo olmaz. Al şunu. Mermi al. Mermi de almıyor ha. Ya Polat Alemdar izliyor da salaktır nedir? Karen. Benim bir numara nerede? Aha gitmiş şara. Beyler şar dediğim de şeydir yani savaş. Ben öyle bazenleri Kürtçe laflar kullanabiliyorum. Arbalet. Oğlum arbalet böyle de giydiriyor ha. Alan Talha Sindira'yı vurdu. Koş. Koş. Arkadaşlar izleyin. Gitti. Öldüler. Hepsi öldü. Ben biliyorum. Aa, ne yapadı vurduk.
He. Geberirsin böyle, adam ol. Tamam. Arkadaşlar. Win'i aldık. 10.000 like. Tövbe tövbe estağfurullah. Hadi görüşmek üzere. Abone olun. Like atın.